Bugün karşımıza çıkan 14-14 saatinin anlamını birlikte keşfedelim. Saatler, sadece zamanı göstermenin ötesinde evrenin bizlere göndermiş olduğu önemli mesajlar taşır. Özellikle çift sayılar, enerjilerimizi dengelemek ve bilinçaltımızı uyarmak için güçlü bir işarettir. 14-14, değişim ve dönüşümün simgesidir. Bu sayı dizisi, hayatınızda yeni fırsatların kapıda olduğunu ve geçmişte sizi engelleyen her şeyi bırakıp ileriye doğru sağlam adımlar atmanız gerektiğini anlatır. Evren sizi cesaretlendirmek ve yolunuzdaki ışığı göstermek için bu saati karşınıza çıkarır. Numerolojide 14 sayısı, özgürlük, değişim ve kişisel gelişimle ilişkilendirilir. Bir sayısı yeni başlangıçları, liderliği ve yaratıcı enerjiyi temsil ederken, 4 sayısı ise kararlılık, disiplin ve güven temalarını simgeler. 14-14'te bu enerjiler iki katına çıkar ve hayatınızda dengeli ama güçlü bir dönüşüm sürecine işaret eder. Bu saat, sizi içsel gücünüzü fark etmeye, olumsuz düşüncelerden arınmaya ve hedeflerinize odaklanmaya davet eder. Şimdi bu üç güçlü olumlamayı benimle birlikte tekrarla. Değişime açık ve güçlü bir şekilde hayatımda yeni kapılar açıyorum. Kendime ve yoluma güveniyorum. Her adımımda evren benimle. Olumlu enerjilerle çevriliyim. Hayatımda denge ve huzur hakim oluyor. 14-14 saatini gördüğünüzde bu mesajları hatırlayın ve hayatınıza uygulamaya başlayın. Siz de kendi deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Beğeni ve takiplerinizle bana destek olursanız çok sevinirim. Yorumlarınız benim için çok değerli. Birlikte büyüyelim.